Lanetli bir odaya geri geldik arkadaşlar. Tüm blokları açmadan bu odadan asla kurtulamayacağız. Bakalım bu sefer şansımız yanımızda mı? Evet, bir YouTuber köylü çıktı. 20 elmas karşılığında elmas kılıç veriyor. Evet, havai fişekler süper. Vay. Ve iksirler ve kılıç çıktı. Şans iksiri. Şans iksirlerini açmak istiyorum. Kitap verdi, büyülü kitaplar. Ve örs çıktı. Acaba bu örsten büyü basabilir miyiz? Çıkan su orada. Denemek istiyorum. Yok. Maalesef büyü olmuyor. Bir işe yaramıyor. Bir iksir daha. Evet, zırh verdi. Güzel. Bunları hemen giyelim. Bir iksir daha açıyorum. Bu sefer yiyecekler verdi. Şansımız yaver gidiyor. O tavşanlar çıktı. Güzel. En azından katil tavşan çıkmadı. Yine böyle kitaplar var. Envanterimiz doldu şu an. Büyülü kitaplarla. Şu kitapları boşaltmam lazım. Envanterimizde yer olması için. Birkaç tanesini atıyorum. Oh, güzel bir at verdi. Oh, iksirler verdi bir sürü ve bize etkileri var. Canımızı doldurdu. Kalp verdi ekstra. Sanırım bu sefer bu odadan kurtulacağız. Oh, bir yaratık çıktı. Öldürmem lazım. Vur vur vur. Evet. Peşimden geliyorlar hala. Ölmüyorlar. Beni öldürdü arkadaş.